Pera, bahçede oynarken çalıların arasında parlayan kırmızı bir top bulur. Çok sevinir. Pera topu çok sever. Bu yepyeni topu zıplatıp koşar, kahkahalarla neşeyle oynar. Biraz ileride güneşlenen prenses Pera'nın sesini duyar ve merakla topa bakar. Prenses topu çok beğenir ve Pera'dan topuyla birlikte oynamayı rica eder. Ama Pera önce topu paylaşmak istemez ve topu arkasına saklar. Prenses üzülür ve kenara oturur. Pera ise topuyla tek başına düşünür. Pera düşünür. Acaba paylaşsam daha mı eğlenceli olur diye kendine sorar. Sonunda Pera gülümser ve topu prensese uzatır. Onu oyuna davet eder. İki arkadaş da gülerek topu zıplatır, bahçede neşeyle birlikte oynarlar. Top artık sadece bir oyuncak değil, gerçek dostluğun parlak bir sembolü olur.